Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen KALAYCI. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte HP marka yazıcılar için uyumlu kartuş dolum setini inceleyeceğiz.
One move, one dance, one shot, one chance, one move, one shot, one chance, one move.
Setimizin içeriğine gelecek olursak 3 adet 100 ml renkli ve 1 adet 100 ml siyah olmak üzere mürekkep. Kartuşumuzun ucunu temizlemek için solüsyon, 4 adet 5 ml enjektör, 1 adet kartuş vakum aparatı ve ağızlıkları, kürdan, 6 tane etiket, ıslak mendil ve eldiven. Bu setimiz ile kartuşumuzu en az 30 kez doldurabiliriz. Bir sonraki videoda nasıl dolum yapılır onu göstereceğim. Fiyatına gelecek olursak 60 TL gibi bir rakama aldım. Videonun altında linkini bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoma like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
One shot, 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 shot.